Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranları bu işe bayılacak. Kiralık Aşk dizisiyle oyunculuk kariyerlerinde büyük bir çıkış yakalayan Elçin Sangu daha sonra Çarpışma dizisiyle ekranlara gelmişti. Sangu romantik komedi isteyen hayranlarını kırmayarak İyi Günde Kötü Günde dizisinde rol aldı sonrasında. Ancak dizi reytingleri düşük olunca altıncı bölümde sona erdi. Sangu'nun şanssızlığı bu sezonda devam etti. Fox T V için çekilecek yeni dizinde Yalancılar ve Mumlar dizisinin beşinci bölümünden sonra ekranlara veda etti. Sangu dizi konusunda üst üste şanssızlıklar yaşarken hayranları onu tekrar başka dizide göreceği günleri iple çekiyordu. Şu sıralar ise oyuncu bambaşka bir proje ile anılmakta. Sangu yeni dergisi için verdiği pozlar bir galeride sergilenmekte. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.